Bugün inceleyeceğimiz ise Ereğli Demir Çelik. Ereğli Mart iki bin yirmi pandemiden Aralık iki bin yirmi bire kadar sürekli yükseldi. Hangi seviyeden girilirse girilsin, hatta bu fiyat zirve fiyat da olsa yatırımcısını hiç pişman etmedi. Yatırımcı da Ereğli temettü veriyor diye hunharca hisseyi saldırdı. Öyle ki bir ay öncesi, bir hafta öncesinden bile temettü alabilmek için hisse satın aldı. Ancak Aralık iki bin yirmi birden sonra iki bin yirmi iki boyunca fiyat hep yerinde saydı. Hatta iki bin yirmi bir Şubat Ukrayna Savaşı sırasında endeks bin yedi yüzleri Ereğli yirmi altı T L'leri gördü. Fakat o tarihten bugüne endeks ve birçok kağıt iki katı, üç katı, bazı kağıtlar ise daha da fazla yükselirken Ereğli neredeyse yerinde saydı. Ve şimdi sanki endeks rallisine katılmış da üç katı, dört katı gitmiş gibi endeks düşerken düşüyor güçlü durması gerekirken. Çünkü endekste genel bir panik havası oluştuğu için kimse elindeki malın ne olduğuna bakmadan maldan çıkıp nakde dönmek istiyor. Bu yüzden de sizin o güçlü hissenizde düşüş trendinde düşüşe ayak uyduruyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan analize geçmek istiyorum. Orada daha açıklayıcı olacaktır. Şimdi incelemeye baktığımızda trendimizin güzel, yükselen bir trend olduğunu görüyoruz. Şurada şöyle bir trendimiz var. Bu trendimizin alt desteği, yani destek kanalı. Burası da direnci. Şimdi burada desteğimiz bize kaçı gösteriyor bakalım. Destek otuz lira elli altı kuruşu gösteriyor. Yazalım otuz lira elli altı kuruş. Direnci de zaten şurada bakın, direnç de destekte daha doğrusu otuz altı lira kırk altı kuruş. Yani yukarıda destekmiş. Şimdi dirence dönüşmüş. Yani destekle direnç arasında tam desteğinde dolanıyor. Aşağı şu banda girerse otuz altı lira kırk altı kuruş direnç olacak. Fakat şöyle bir durum var. Şurada hisseyi şuradaki dipler, yani şu sol taraftaki şu dipler ve şu dip tutuyor. Burada yüz günlük ortalama ve destek tutmuş. Şurada bir daha tutmaya çalışıyor. Zaten burada dikkat ettiyseniz bir ikili dip var. İkili dip olduğu için de bir önceki dip, yani buradaki dip, yani şu dip, bu dip, bu dibin desteği olur. O yüzden bu desteğin kırılmaması önemli aşağı. Çünkü aşağı kırılırsa bu destek muhtemelen şuradaki diplere kadar gelecek. O da iki yüz günlük ortalamaya denk geliyor. Ve bunun burada da bir, iki tane bizim boşluğumuz var. Bunu da doldurmak isteyecektir muhtemelen. Yani iki yüz günlük ortalama aşağı doğru delinirse, kırılırsa bunun bir sonraki durağı otuz nokta elli altılara kadar gelmek olacak. Çünkü boşluklar Yaklaşık otuz lira civarlarında bakın. otuz elli altılarda kapanıyor. Yani buraya da eğer geçerse, burada da durmazsa ama bu, e, durmazsa yirmi sekizlere kadar, daha da aşağı durmazsa eğer devam edecekse düşüş şuradaki diplere kadar inebilir. Bu göz önünde bulundurma. Ama şuradaki diplerin uzunca bir süre tutacağını tahmin ediyorum. iki yüz günlük ortalamanın altında sarkarsan şu otuz elli altı kırılmayabilir. Şimdi yukarıdaki seviyelerine bakacağız. Hep aşağıdan bahsettik. Yukarıda nereleri var? Ne görünüyor? Yukarıda gidebileceğiz seviye. Bakalım. Yani zirvesi, yakın zamandaki zirvesi kırk yedi lira. kırk yedi lira zirvesi var. kırk yedi T L. Arada bir tane daha durağı olabilir. Ona da bakalım. Evet, arada da kırk iki lira kırk kuruş bir seviyesi var. Yani işte kırk yedi lirayla otuz lira arasında. Yani bu otuz lira elli altıya gelmez. Bunu otuz lira elli altı otuz liralara gelmesi için endeksin üç bin olması lazım falan filan diyenlere de şöyle bir cevabım var. Şu anda ise otuz yedi lira elli kuruş bölü hisse iki kere zaten devre kesse otuz bir lira yapıyor. Yani otuz liraya gelme ihtimali var, olabilir, muhtemel. Göz, göz ardı edilmemeli. Şimdi şuradan bir önce geri çekilmesine bakalım. Ne kadar geri çekilmiş? Yaklaşık pandemi zamanından alırsak. Bakın hisse sıfır yirmi üçe gelmiş. Bizim otuz lira elli altı kuruşta ner-, nereye denk geliyor? Tam şuradaki diplere ve bizim desteğimize denk geliyor. O yüzden bunu göz ardı etmemekte fayda var. Yani göz ardı etmek isteyen edebilir, düşmez diye. O da beni ilgilendirmez. Ayrıca şuradaki diplerden bahsettim. Gelebileceği şuradaki dip. Buradaki dip de neresi? yirmi beş liralar. Bu da sıfır ellide. Bu da göz ardı edilmemeli. Bu yüzden. Yani şu destek ve iki yüz günlük ortalama kırılırsa otuz liralara gelme ihtimali, potansiyeli var hissenin. Ardından bir de şuradaki yirmi Aralık'taki yükselişten sonra düşüş nerede bitmiş ona bakalım.
Bakın bir altı yüz on sekizine gelmiş. bir altı yüz on sekizinden geri dönmüş. Buradaki desteğe gelmiş otuz altı kırk, kırk altıya. Buradan eğer tekrar bir çıkış trendinde şu kırk yediyi kıracaksa bir sonraki gitmek isteyeceği yer iki altı yüz on sekiz olacaktır. Yani elli üç nokta doksan iki, yani elli dört liralar. Buraya hemen gider mi gitmez mi onu zaman gösterecek. Gidip zaten kıramaz. Burada olduğu gibi bir altı yüz on sekizinde olduğu gibi burada da bir direnç görüp tekrar aşağı gelme potansiyeli var. Şimdi birazdan dolar bazlı hedeflerinden de bahsedeceğim. Şurada bir düşüş trendi bakalım. Düşüş trendine de bakalım. Şurada şu şekilde bir düşüş trendi var gibi. Şunu silebiliriz artık. Bakın hem destek hem düşüş trendi. otuz altı kırk altı, bak otuz beş. Arada otuz beş bile var yani. Şurada dedim ya kırk yediye gitmesi için şu otuz altıyı kırdıktan sonra bir de kırk altmış iki. kırk altmış ikiyi kırması ve burada üstünde kalıcı olması lazım. Ki yükselişten bahsedelim. Bakalım başka söyleyebileceğim bir şey var mı T L bazlı olarak, ona bakıyorum. Şu an için görünmüyor. Zaten son olarak şunu söyleyeyim. Zaten hisse dikkat ettiyseniz şu trenddeymiş. Burada yükselmiş, şuraya almışlar. Sonra tekrar düşmüş. Ardından tekrar yukarı çıkmış ve tekrar bu şu aradaki trendi alabilirler bir süreliğine daha hisseyi. Yani şuralar ihlal olmuş biraz. Hissenin trendi burası. Hemen dolar bazlı grafiğine de bakıp seviyelerini söyleyeceğim. Bakın dolar bazlı grafiği de gayet yerinde güzel. Sürekli yükselen bir trendi var hissenin. Buradan itibaren yükselmiş, yükselmiş. Hep yani yükselerek şuradaki seviyeleri, şuradaki seviye buradan buraya, buradan böyle gitmiş. Yani yüksele yüksele gitmiş seviyeleri. Bu güzel bir şey, güzel yani güzel, iyi bir şeye işaret. Hemen vakit kaybetmeden seviyelerini söyleyeyim. Yukarıda iki altmış altısı var. Burada ilk gelebileceği desteği bir yetmiş. bir yetmişin altında bir elli, bir elli, bir ellinin altında da bir otuzu var. Yani bir otuza gelmeyebilir hemen. Ama bir yetmiş, bir elli destekleri dikkate alınmalı. Yukarıda da iki altmış dört, yani hisse şu alanda gidiyor. Bunu kırması lazım ki iki altmış dördü yukarı gitsin. Orada da iki altmış dördü kırınca hemen yukarı gene gitmez. bir, iki yani Önce iki seksen sekiz sonra üç dolar dirençlerine denk gelir ise buradan döner. Şu anda bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.